Teşekkürler M H P Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım ve Spor Komisyonu Başkanı İbrahim Özbay diyoruz. Ankara Üniversitesi ve Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ile Özel Sporcular Spor Federasyonu Başkanı Birol Aydın arasında imzalanan protokol ile özel meleklerimiz bundan böyle üniversite tesislerinden faydalanabilecekler. İzliyoruz.
Bugün özel sporcularımızın federasyonu ile bir protokol imzaladık. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu Başkanımızla bir protokol imzaladık. Ve protokolde bizim Down sendromu futsal Avrupa şampiyonlarımız da buradaydı. Dün Cumhurbaşkanımızla beraberdiler. Bugün de bizimle protokol yaptılar. Biz esasında bu protokolü demin Sayın Başkanımız da ifade etti. seksen bir ildeki çok özel sporcularla yapmış oluyoruz. Yani seksen bir ille Ankara Üniversitesi bir protokol imzalamış oluyor. Ankara Üniversitesi sahip olduğu bütün imkanları devletimizin, milletimizin emrine sunmaktan hem onur hem gurur duyar. Bugün tam da böyle bir protokolü imzalamış olduk. Bütün Ankara Üniversitesi'nin bu protokole katılan ya da katılamayan hepsi, bütün mensupları çok mutlu. Çünkü bunlar bizim için çok özel sporcular. Bunların varlığı bizim için çok önemli. Bunların sportif başarıları o varlığının ötesinde de bir gurur yaşatıyor bize. Teşekkür ediyoruz. Nice güzel başarılara vesile olmak temennisiyle inşallah. Hayırlı olsun. Ben Sayın Federasyon Başkanı Birol Aydın Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Bugün tarihi bir imza attık, tarihi bir sözleşme imza attık. Tabii ki Necdet Ünüvar deyince bütün engelliler Necdet Ünüvar'ı ayrı bir severiz biz. Ayrı, ayrı bir saygı duyarız. Bu Ankara Üniversitesi gibi köklü bir üniversitede birleşince başka bir anlam kazandı. Bundan sonra seksen bir ildeki özel çocuklar, otizmin dağılma mental çocuklar seksen bir il aslında Ankara Üniversitesi bir anlaşma yaparak Ankara Üniversitesi seksen bir ildeki bir engelliye nasıl yap, dokunabilirim aslında dokunmasını sağlayacak burada. Bunun için biz bundan sonraki Ankara Üniversitesi'nde yanımıza aldıktan sonra daha güçlüyüz. O çocuklar daha bilimsel olarak katılacaklar. Bugün gerçekten özel sporcular her gün olduğu gibi bugün daha bir güçlü. Çünkü arkasında Ankara Üniversitesi gibi bir üniversite ve Ankara Üniversitesi'nin e, gibi rektörü gibi Necdet Ünüvar gibi bir rektörümüzden yanımızda olması bütün sporcularım adına büyük gurur. Bu gururu yaşadığım için Allah'ıma bir daha şükrediyorum.